Selamünaleyküm arkadaşlar. Gülay`ın Sofrası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir poğaça tarifiyle geldim. Dereotlu poğaça yapacağım arkadaşlar. Kıyır kıyır. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi geçelim tarifimize. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar, bir çay bardağı ılık sütümü döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çay bardağı sıvı yağımı koyuyorum arkadaşlar. Çok güzel bir poğaça tarifi arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Burada 2 yemek kaşığı yoğurtum var arkadaşlar. Onu da döktüm. İnşallah gözüküyordur. Dediğim gibi arkadaşlar, benim mutfak karanlık. Yanına da apartman yapılınca iyice karanlık oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, burada 2 tane yumurtam var arkadaşlar. Birinin sarısını alıyorum. Alabilirsem alacağım arkadaşlar. Şöyle yumurtamı koydum. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım arkadaşlar. Bardağımda biraz yağ kalmış. Şöyle 2 tatlı kaşığı sirkem var arkadaşlar. Burada bir yemek kaşığı kaymağım var arkadaşlar. Kahvaltılık kaymak. Sıvı kaymak da arkadaşlar. Dolapta donmuş. Bunu da koydum. Tereyağınız varsa bir kaşık tereyağı ekle koyabilirsiniz. Şöyle iyice şeyini alalım. Şimdi burada ölçtüm arkadaşlar. 4 su bardağı unum var. Şimdi kontrollü bir şekilde koyalım unumuzu. Ölçtüm ki ne kadar koyduğumu söyleyeceğim size. Şimdi hepsini bir karıştırıyorum. Şu kabartma tozumu da koyayım unutmadan. Bir pakette kabartma tozu. Şöyle arkadaşlar, yarım demettiğim, yarım bağ diyeyim arkadaşlar, dereotumu da koydum. Bahçeden getirdim dün arkadaşlar. Buraya koydum ayıtlayacağım diye. Fırsatım olup da ayıtlayamadım arkadaşlar. Bakın. Bunları bahçeden şey yaptım dün. Bunu da sararıp gider dedim, bir poğaça yapayım. Bunları böyle ayıtlayacağım. Birazdan saklama kabına koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğurmaya başlayalım. Şöyle kameramı, telefonumu düzelteyim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Benim evde kaymak olduğu için koydum arkadaşlar. Kahvaltılık vardı, az duruyordu arkadaşlar, yenmedi. O yüzden koydum boşa gitmesin diye. Sizlerin tereyağınız varsa bir yemek kaşığı tereyağı koyabilirsiniz. Şimdi kalan unumu da ilave edeyim. Ocağıma yemeğimi de koydum arkadaşlar. Düdüklünün sesi o, kusura bakmayın. Dedim çayın yanına da bir poğaça yapayım. Gerçekten güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Denemenizi. Çayla yesinler. Şu kalan unumu da şöyle az bir şey kaldı. Dur bakalım, herhalde onu da alacak. Biraz daha ister arkadaşlar. Dediğim gibi 4 su bardağı gidecek herhalde. Evet arkadaşlar, bu kalan unumu da koyuyorum. Toplamda 4 su bardağı un koymuş olduk. Şimdi kıvamına bakacağım. Eğer ilave gerekiyorsa 1-2 yemek kaşığı daha koyarım. Herhalde yeterli gelir. Evet arkadaşlar, hamurumuz toparlandı. Ne kadar güzel oldu hamurumuz. Yumuşak ama ele yapışmıyor arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Şimdi tepsimizi ayarlayayım ben. Ellerimi temizleyeyim. Şekil vermeye başlayalım. Peynirimizi de hazırlayalım. Evet arkadaşlar. Tepsimi buraya hazırladım. Üzerine yağlı kağıdımı serdim. Şöyle lorumu da koydum. Şöyle biraz bir lorum vardı, onu da koydum. Şimdi bezelerimi ayırayım. Şöyle küçük küçük. Ben bezeleri ayırayım. Görüşelim arkadaşlar. Mandalin gibi. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bezelerimizi şöyle açıyoruz. İçine iç harcımızı koyuyoruz. Görünüyordur inşallah. Şöyle uçlarını birleştirelim. Ve patlamasın arkadaşlar. Şöyle elimizle kıvırarak altını iyice kapatalım. Böyle yuvarlayarak poğaçamızı tamamlayalım. Bir kere daha göstereyim. Videomuz uzun sürmesin arkadaşlar, sıkılmayın. Şöyle iç harcımızdan koyuyoruz. Evet arkadaşlar, ben bitireyim, görüşürüz. Evet arkadaşlar, fırınımı açtım arkadaşlar, 170 dereceye ısınsın. Bir de böyle yapmak istedim arkadaşlar. Ortasından birleştirip şöyle patlamasını da iyice sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Üzerinden şöyle elimizle bastırıyoruz, ters çeviriyoruz. Şöyle bir daha yapayım arkadaşlar. Şöyle birleştiriyoruz ortasından. Şöyle patlamasın diye arkadaşlar iyice sıkıştıralım. Şöyle üzerinden bastırıyoruz. Ters çeviriyoruz. Şimdi ben bunları yapayım. Evet arkadaşlar. Poğaçamız şekillendirme bitti. Şimdi ayırdığımız yumurta sarımızı bir tane sürüyoruz arkadaşlar. Üzerine çörek otu koyacağım. Fırınımız ısınıyor. 170 dereceye ayarladım. Alt üst ayarda arkadaşlar. Benim fırınım biraz yakıyor ama inşallah çevire çevire pişireceğim inşallah. Kenarlarını yakıyor arkadaşlar. Ortası beyaz kalıyor. Fırınım eskidi, iyice alınacak da. Ha dedim biraz daha gider mi ki dedim ama şimdi de fırın alacak zaman şey değil arkadaşlar. Çok pahalı. Bu çok yanaşmış. Şöyle ayıralım. Allah arkadaşlar. Çörek otu şeyim aynı. Koyduğum kap isotu dökecekmişim üstüne. İkisi de aynı renk olunca, karanlık olunca bilemedim. İyi ki dökmedim bari isotu. Şöyle üzerine çörek otunu da koyayım.
Fırına sürüyorum arkadaşlar. Pişince görürsünüz. Zaten pişti bilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız çıktı. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bakın ben demiştim. Böyle yakıyor arkadaşlar kenarlarını olsun. Çok güzel kızarmışlar, sıcak hala. Bakın altı üstü çok güzel kızarmış. Evet, çayımı da demledim arkadaşlar. Şimdi çayla yiyeceğiz. Bakın bizlere afiyet olsun. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalımda kalın, kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.